Ben Doktor Öğretim Üyesi Metin Yıldız, İlahiyat Fakültesi Kelam Ana Bilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bugün tevhid konusuna değineceğiz. Tevhid Arapça bir kelime olup Allahu Teala'yı zatında, sıfatlarında ve mabut oluşunda bir ve tek olarak kalben ve aklen kabul etmektir. Bu hususta Allahu Teala'yı zatında ve sıfatlarında birlemek demek, onun eşi ve benzerinin olmadığını, onun tek olduğunu gönülden kabul etmektir. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben biz senden önceki peygamberlere de sadece ve sadece Allahu Teala'nın bir ve tek olduğuna dair vahyettik şeklinde bir ayet var. Ayette Cenab-ı Allah وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ اِلَّا نُوحِ اِلَيْهِ اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ diyor. Biz senden önceki tüm peygamberlere sadece ilah olarak ben tek varım ve bana ibadet edin diye vahyettik. Bu hususta Müslümanları, insanları tevhide götüren asıl yolun akıl ve düşünce olduğunu söylemek gerekir. Akıl ve düşünce boyutunda Allah'ın varlığını kabul etmek, Allah'ın birliğini kabul etmek bizzat düşünsel bir eylemdir. Bu hususta özellikle Müslümanlar Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra fetih hareketleriyle farklı coğrafyalara yayıldıklarında kısa bir zaman diliminde farklı felsefi hareketler, farklı inanç sistemleri ve düşünce yapılarıyla karşılaşmışlardır. Bunun neticesinde Allah'ın birliğine karşı çıkan felsefi ve fikri düşüncelere karşı Cenab-ı Allah'ın birliğini akli olarak izah etmeye çalışmışlardır. İlk eserlerimizden, kelam ilminde, akaid ilminde ilk eserlerimizde Ebu Hanife'nin Fıkhül Ekber'ine baktığımızda tevhidin aslı ve ona inanmanın esası Allah'ı birlemek, amentu billah şeklinde Fıkhül Ekber adlı metne giriş yapmaktadır. Buradaki saik, Müslümanlar diğer inanç sistemleriyle karşılaştıklarında ikili bir tanrı anlayışına sahip olanlar, Veyahut üçlü bir tanrı anlayışına sahip olanlar ya da Allah'ı inkar edenler veyahut da Allah'a ortak koşanlarla karşılaşmışlardır. Bununla birlikte Müslümanlar da Allah'ın birliğini akli bir şekilde izah etmeye çalışmıştır. Bizim ilk dönem eserlerde gördüğümüz yorumlara istinaden şunu söyleyebiliriz ki Cenab-ı Allah'ın zatında birliği demek Allahu Teala'nın herhangi bir ortağının, bir şeriğinin olmaması demektir. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de Allahu Teala ilah olarak sadece ben varım ve sadece bana ibadet edin buyurmuştur. Bu hususta ilahiyat, uluhiyet ve tevhidle bağlantılı olarak şunu söyleyebiliriz ki kişi aklen ve kalben sadece ve sadece Cenab-ı Allah'ın birliğini kabul etmeli ve sadece ona ibadette bulunmalıdır. Nihayet hepimizin her gün beş vakit namazda uygulamış olduğu Estağfirullah, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ihdinas sıratal mustakim ayet-i kerimesi Fatiha suresindeki ayet-i kerimelerinde biz sadece ve sadece sana ibadet ederiz. Bizi dost doğru yola ilet. Bunu Allahu Teala'dan istiyoruz. Ve bu hususta kişi aklıyla Allah'ın birliğine inandığında tevhidi zihnen gerçekleştirmiş olur. Aynı şekilde tevhidi kalben de gerçekleştirmek gerekir. Mabut oluşunu, Yüce Allah'ın ibadete layık olan tek varlık oluşunu kalben kabul ettiğinde kişi aklıyla, akli delillerle Allah'ın birliğine iman eder. İbadetleriyle, davranışlarıyla, kulluk göreviyle sadece ve sadece Allah'a ibadette bulunduğunda ise kalbiyle onu birlemiş olur. Bu hususta bizim fetih hareketlerinin neticesinde dualist dediğimiz ikili tanrı anlayışına karşı Müslümanların akli olarak göstermiş olduğu delilleri biz köken olarak yine Kur'an-ı Kerim'de görmekteyiz. İmam Maturidi'nin ifadesiyle Müslümanların tevhid hakkındaki görüşleri genellikle üç kategoride ele alınmıştır. Bunlar tarihi deliller, akli deliller ve kozmolojik deliller şeklinde üçe ayrılabilir. Tarihi delillerle ilgili olarak İmam Maturidi'nin ifadesiyle önceki ümmetlerde, önceki nesillerde her insanda Allah'a inanma duygusu var. Herkeste bir inanç düşüncesi var. Ancak bu duygu zamanla şirke de kayma tehlikesini taşımıştır. Ama nihayetinde tüm milletlerde Allah'a iman etme düşüncesi olmuştur. Bu tarihi bir Temel bir delildir. İkinci delil olarak ise akli delilden bahsedilmiştir. Allah'ın birliğine zarar verecek her türlü felsefi, ideolojik ve düşünsel yaklaşımlara karşı Allahu Teala'nın birliğini bizzat Kur'an-ı Kerim'de ifade etmiş ve akıl da bunu açık bir şekilde ifade etmektedir. Allah'ın birliğini akli bir delille izah etmeye çalıştığımızda eğer yeryüzünde veyahut da gökyüzünde, yerde ve göklerde iki tanrı olursa o zaman göktekiler ve yerdekiler fesada uğrar. Gök ve yer fesada uğrar şeklinde bir akli delil, bunu da temanu delili olarak bizim düşünürler dile getirmişlerdir. Zaten Kur'an-ı Kerim'de لَوْ كَانَ ف۪يهِمَ آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا. Şayet göklerde ve yerde eğer iki ilah olursa gökler ve yer fesada uğrar. Bu hususta Müslümanlar ikili tanrı inancına inanan kimselere karşı aklen Allah'ın bir olması gerektiğini bizzat akli delillerle izah etmişlerdir. Diğer bir son delilimiz ise kozmolojik delil. Kozmolojik delil de evrenden, kozmosdan hareketle bir yaratıcının ve bu yaratıcının birliğini iman edilmesi gerektiğine dair bir delildir. Bunu biz eserden müessire veyahut da alemden Allah'a gidiş şeklinde de isimlendirebiliriz. Bu hususta nasıl ki herkes eseriyle tanınıyorsa, aleme baktığımızda ise alem kelime olarak alamet, nişan anlamına gelmektedir. Yüce Allah'ın varlığına bir alamet, bir nişandır. Konumuzu toparlayacak olursak, kelam ilminin en önemli konuların başına gelen uluhiyetin temel konusu tevhid. Tevhid ise Cenab-ı Allah'ı zatında, sıfatlarında ve mabut oluşunda bir ve tek olduğunu aklen ve kalben kabul etmektir. Bu hususta Allah'ı başka varlıklara benzetmek veyahut da başka varlıkları Allah'a benzetmek de aynı şekilde tevhide halel getirmektedir. Müslüman düşünürler, Müslüman mütekellimler bu hususta teşbihi nefyetmişlerdir, ortadan kaldırmışlardır. Cenab-ı Allah zatında bir olduğu gibi sıfatında hiçbir varlığa benzemez ve hiçbir varlık da Allah'a benzemez. Bizler tevhid inancı gereği aklımızla Allahu Teala'nın birliğini kabul ettiğimizde, kalbimizle de ona iman edip onun mabut oluşunu kabul ettiğimizde bu şekilde bir gönül rahatlığına kavuşmuş oluruz ve bu hususta tevhide inanan kişinin düşünen bir kafa ve seven bir kalple gıdalandığını söyleyebiliriz.